Selam, kanalıma ve hayatıma yeniden hoş geldin. Bugün gördüğün gibi daha iyiyim ve birazcık da enerjiyim çünkü birkaç tane güzel haber geldi ve artık kötü haberlere üzülmekten iyi haberlere sevinemez olmuşuz. Onu fark ettim ama bugünkü gelen haberlerde Antalya, özellikle Manavgat'taki yangın kontrol altına alınmış. Yani o dün gelen bir haberdi. Bugün de Antalya'nın birkaç yerinde işte yangın olan, maalesef devam eden yangınlarımız var. Devam eden illerde birkaç ilçe işte yağmur yağmaya falan başlamış. İnşallah yani bütün hepsinin başına darısı böyle sönsün gitsin, bir daha yanmasınlar. Oh, birazcık o yüzden iyiyiz. Çok fazla yangınla ilgili daha fazla konuşmayacağım. Zaten sosyal medyada gerekli sayfalar var takip edebileceğimiz. Onlar sürekli paylaşım yapıyor. Oradan takip ederiz. Biz burada birazcık kafa dağıtalım. Bana da bir önceki videomda gelen mesajlarınız için, yorumlarınız için çok teşekkür ederim. Gerçekten geçmiş olsun dilekleriniz için. Yani <laughs> iyi ki varsın. Şimdi bu arada dolabı göstereceğim. Dolabı tamamen içini falan göstereceğim ama birazdan, çünkü uraz <laughs> aldığım birkaç tane bir şey var. Onları yerleştirirken göstereceğim. Şurada da bir tek o olduğu için kurutmaya atmadım. Onu yıkadım. Orada kaldı. Canım ne çekti biliyor musun? Bak canım ne çekti bak. Dararararam. <laughs> Bu üçlü çok güçlü. Şimdi bunu yapacağım. Birden böyle canım çekti. Hani bunun normalde de hamilelikle alakası yok. Ara sıra böyle aklıma gelir, canım çekerdim. Eren de çok seviyor. Dedim neden yapmayalım o zaman, yapalım ve yiyelim, <laughs> gömelim. Tarifini veriyormuşum. İşte nasıl yapıldığını falan <laughs> gösteriyormuşum. Şaka şaka. Yalnız bir şey söyleyeceğim. Artık tencere almak bana zulüm. Bu tencereleri yukarıya mı koysak? Yani eğil kalk mahvoluyorum ya. Böyle direkt şey yapmıyorum. Öncelikle böyle çömerek hareket ediyorum. Anneannem bu konuda beni çok uyarıyor çünkü. Neyse ki kolay oldu. O zaman ben şimdi hızlı hızlı şu tatlımı yapayım. Ondan sonra da şekerpareme aldıklarımıza bakalım. Evet, bu şekilde bisküvitli, pudingli, neyse artık bunun adı ama anne pastası diyor herkes genelde. Hazır. Bunun soğumasını bekleyeceğim. Ondan sonra buzdolabına koyacağım ki böyle daha da soğuk olsun. Ya var ya, bu elbiseyle de böyle yarım dünya gibi duruyorum. O kadar bol ki. Yani zaten göbek önde, <laughs> kalça arkada, bayağı bir Şey gösteriyor, şu bel oyuntusunu falan göstermediği için şöyle şekilde baya baya şey böyle ya kocaman. Orada aldığımız şeyleri göstereyim. Çok fazla bir şey almadım. Bu arada ben alışveriş yapmıyordum bebeğimize. Çünkü dolabı yoktu ve sağa sola atmak zorunda durumunda kalıyordum ben bu şeyleri. Bu da benim hoşuma gitmiyor sağda solda görmek. Hani dolabı gelsin Allah'ın izniyle zaten. Yani hiç dışarı bile çıkmadım. Şunları Trendyol'dan aldım. Ama onun öncesinde şöyle bir hamile yastığı aldım. Bu arada bunu yıkadığımda orada kurusun diye şey yapıyordu. Ya o kadar kötü çıktı ki. <laughs> Yani o kadar kötü ki. Bu arada ben hamile yastığı bu şekilde almayı düşünmüyordum. Ama birkaç gecedir çok zorlanıyorum. Ve hep şey diyordum hani hamilelikten sonra ne yapacağım bunu falan diyordum. Eren'in de yastıklara sarılmadan uyuyamadığı aklıma <laughs> gelince zaten direkt şey dedi. Kışın ben kullanırım aşkım diye. Dün akşam görür görmez öyle dedi. Ben de ona güvenerekten dedim. Tamam tatlım, ben gene Zoom'a girmişim. Kaşım yine Allah'a emanet. <laughs> Allah'a emanet bir vlog oluyor. Şöyle halıyı çekelim birazcık. Ben de yere oturayım ki rahat rahat göstereyim. Çok fazla bir şey yok ama şu an bebek, en azından erkek bebek bekleyenler veya bebek bekleyenler fikir alsın diye paylaşacağım. Çünkü tek amacım bu. <laughs> Yani burada başka bir amacımız yok. Evet. Tripodumu da bulamadım. Ero'yu aradım. Açmadı. Çok yoğun çalışıyor çünkü. O yüzden şöyle seni koltuğa koymaya çalışıyorum ama asla durmuyor. Duruyor. Tehlikeli duruyor. Ne yapacağız? Böyle de çok kötü oluyor. <laughs> Ama ben bir daha kalkamam ki. Sen düşmezsin oradan. Sen var ya kralsın kralsın kameraya. Şey yapıyorum, yağcılık yapıyorum. Evet, ilk olarak şöyle ilk kez müslin örtü aldım. Müslin örtüleri tam olarak nerede kullandığımızı bilmiyorum ama herkes alınca ben de bir heveslendim, <laughs> aldım. Fiyatı da çok uygundu. Şu şekilde hani kundakta kullansak benimkisi kış bebeği olacağı için Allah'ın izniyle daha kalın battaniyeleri aldım zaten kundak için. Bunlar bayağı ince böyle. Annemle falan konuştuğumda da böyle bir şey olur altına serersin falan dedi ama bunlar küçük boy. Yeni doğanlar için ama çok güzeller. Yani çok beğenerek aldım. Bir tanesi o desende. Bir tanesi şöyle bulut deseninde. Öyle bu şekilde. Bunlar kaça kaçtı bilmiyorum. Aldığım bütün ürünlerin linkini açıklamalar kısmına bırakırım. Orada zaten yazar. Bir tanesi de böyle galaksi ve uzay ve böyle şeyler. Bu temayı Eren çok seviyor. Bu arada çoğu kişi bilmiyordur burada ama Eren hani bırakın bütün gün uzayla, Mars'la, işte dünya bilimiyle ilgili videolar izlesin. Gerçekten çok seviyor. Uzay konseptine bayılıyor. Onun da gönlü olsun öyle görünce baba oğul uzaylı uzaylı <laughs> takılsınlar diye. Şaka yapıyorum tabii, bunların hepsi şaka. Şöyle bir tulum takımdı bu. Hemen onun diğer takımlarını bulalım. Böyle ben askılarını da bu arada ayrıca aldım. Çünkü Trendyol'dan, yani internetten aldığımız ürünlerde genelde askı gelmiyor. Birkaçında geliyor ama çoğunda gelmiyor. Şöyle çok uzun duruyor ama aslında şurası çoraplı. Ya şey diyorlar, çok fazla çoraplı işte tulum alınmaz, hemen büyüyorlar falan diyorlar. <laughs> Yani zaten büyüyecek artık bu. Bir başkasının işine yarar inşallah.
Rabbim sağlıkla Uraz'ın giydiği günleri göstersin. Arkasından da diğer bebeklerin sağlıkla giydiğini görelim. Böyle bu şekilde içi var. Şöyle bu bunun içine giyiliyor. Bir tane de şöyle şapkası var teyzesi. Şöyle şekilde bir takım bu. Bu arada bunların hepsi ben Ebebek'ten aldım. Sadece müslinleri başka bir yerden aldım. Ebebek'te de zaten genelde hep aynı şeyler var. Şöyle bir tane tulum aldık. Bu çorapsız. Bunun çok benzer tişörtü Eren'de var. O yüzden Eren dedi ki aşkım alalım. <laughs> Öyle aldık. Bir tane ben çok seviyorum. Bilmiyorum, Eren'i çok yakıştırıyorum. Böyle siyah, lacivert falan. Bir tane de dedim Uraz'ın olsun şöyle. Aslında bu ben siyah diye aldım fakat lacivert çıktı. Ama çok güzel hani kumaşı falan. Bu da çoraplı bu şekilde. Ya daha rahat oluyor. Çorap ayağını sıkıyor bebeğin. Veya ne bileyim ayağından çıkarıyor, sürekli giydirmek zorunda kalıyorsun. Şöyle bir tane <laughs> tulumumuz var. Gene çorapsız. I love mom ve I love dad yazıyor. Bunların Türkçesini de görmeyi ümit ediyorum. Evet, Türkçeler de var ama böyle çok bu şekilde yok. Hani seni seviyorum anne, seni seviyorum baba yazsa çok tatlı olmaz mıydı şuralarda? Neden İngilizce? Ben çok mu konuşuyorum? Başım mı? Benim başım zoplamaya başladı. Bayağıdır konuşmuyorum ya, böyle evde başıma oturuyorum. Sadece akşamları Eren gelince konuşuyorum. Bayağıdır videoda çekmiyorum. Böyle sürekli konuşunca böyle başım ağrıdı gibi oldu. <laughs> Şöyle bir tane de I love mom. İşte şurası seni seviyorum anne yazabilirdi. Böyle daha mı klas duruyor? <laughs> Gene aynı şekilde onun ikisi zaten birlikte satılıyordu. Sonra gene bizim Eren'le bayıla bayıla aldığımız tulumlardan bir tanesi teyzesi. Bakar mısın şuna? Şuna bak, gene tabii ki de artık ben uzay konsepti diyeceğim bunu, U F O, füze falan. Uzay konseptli. Eren şey diyor, bunu giyecek, küçülecek inşallah. Yani Allah izin verirse sağlıklı saatle o günleri görmeye. Atmayalım, vermeyelim, bu kalsın diyor. Hani bu buna kıyamam, çerçeve yapacağım diyor. Gerçekten çerçeve falan bakmaya başlıyor. Tabii ki de o kadar değil. Sonra şöyle bir tane alt buldum. Fakat buna emin olamadığım için sadece bir tane aldım. Böyle <laughs> küçücük minicik, bu ne ya? Yeni doğan. Bu arada hepsi yeni doğan. Ben şeylerini söylemedim. Zaten linkte görürsün. Şöyle lastikli ama böyle lastiği çok sıkacak gibi değil hani. E, yalandan lastik koymuşlar. <laughs> Buna bayıldım yani. Çok tatlı duruyor. Oh, yoruldum. Sonra şöyle bir çorap aldım. Bunu hatta bize Betül teyzesi almıştı. Kutu hazırlamıştı. Önceki vloglarımı izleyenler bilir. Bu çoraptan almıştı. Ben de görünce tekrar aldım. Çünkü şu beyaz ve laciverte bayıldım. Bunları sık sık giydiririm diye. Hani her şeyle uyar diye. O yüzden ben de görünce hemen aldım. Daha sonrasında da şöyle beşli yeni doğan atlet zıbın aldım. Şöyle göstereyim. Allah'ım sen herkese nasip et ve bütün hamilelerinde sağlıklı bebeğini kucağına almasını nasip et. İsteyen, bekleyen herkese bu duyguları yaşamayı nasip et. Ya Rabbim, amin.
Şöyle bir şey, bir atlet. Babasının atletleriyle karışmaz inşallah. <laughs> Ve bu şekildeydi. Birkaç tane daha bir şey sipariş ettim. Onun öncesinde de almıştım. Onları göstermek nasip olmadı. Şimdi dolabında gösteririm. Birkaç tane daha bir şey sipariş ettim. Bekliyorum. Ama oraya geçmeden önce şunu da göstermek istiyorum. Haftalardır bu benim bir işbirliğimdi. Yani işbirliğim derken bir sayfa benimle iletişime geçti ve çanta göndermek istediklerini söyledi. Fakat haftalardır benimle, çünkü yangınların çıktığı bir günden bir gün önce bu benim elime ulaştı. Ertesi güne paylaşım yapamadım çünkü yangınlar olduğunda hiçbir yerde hiçbir paylaşım yapamadım. Hala daha devam ediyor ama insanlar mağdur olmasın diye şu anda burada göstermek istiyorum. Lütfen bu çantayı şimdi gönderen sayfayı da buraya etiketleyeceğim. Çünkü kendisi, hatta kendilerim dünya tatlısı insanlar. Çünkü normalde bu arada ücretli bir gönderim oldu bu. Ben burada her şeyi açıklıkla söylerim. Para aldıysam aldım, almadıysam almadım da öyle çok büyük paralarda <laughs> düşünmeyin yani. Ee, ücretli bir gönderim olduğu için işte normalde insanlar ya niye paylaşmadınız, hadi paylaşsanız, ne zaman paylaşacaksınız diye, ne olursa olsun Mine Bulut olayında böyle bir şey yaşadığım için yaparken bu hanımefendiye söylediğimde hani paylaşım yapamıyorum ama bu sebepten dolayı dediğimde hani istiyorsanız ürününüzü ve ücretinizi geri dön göndereyim, hani iptal edelim daha sonra yapalım dememe rağmen hayır hiç önemli değil, sadece yangınlar bir an önce bitsin, ülkemiz normale dönsün, bunun hiçbir önemi yok, müsait olduğunda olaylar biraz daha hafiflediğinde paylaşırsınız dedi. Gerçekten kendilerine saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Muazzam insanlarmış. Böyle insanlarla çalışmak da beni çok mutlu ediyor. Bir bakın sayfalarına, bir takip edin. Benden selam söyleyin. İndirim de yapacaklardır muhakkak. Şöyle çok da güzel bir paketlemeydi bu arada ama burada bekleye bekleye artık ha şu gün ha bugün diye diye paylaşamadım ve ama çantamın güzelliği. Hep böyle bir çanta istiyordum. Şöyle ben bütün takılarım genelde altın detaylı olduğu için altın detaylı bir çanta hep istiyordum. Çünkü benim siyah çantam bu boyutlarda olan gümüş detaylı. Yakıştıramıyordum. Kumaşı, kalitesi gerçekten çok güzel. Beğenmesem zaten kendilerine de söyledim. Ürün hoşuma gitmezse asla paylaşım yapmam. Ürününüzü de ücretinizi de geri gönderirim demiştim. Benden çok selam söyleyin ama, tamam mı? Şu şekilde çantayı daha detaylı göstereyim. İçi böyle çok güzel bir kumaşı var içinin, böyle gerçekten insanın dokundukça dokunası geliyor. Ondan sonra fazla gözü yok. Bu çok güzel <laughs> çünkü o gözü aç kapat falan ben çok uğraşıyordum ve bunun boyutu hem kameramı hem telefonumu falan koymak için çok yeterli. Ve mıknatıslı olması da ayrıyetten bir avantaj. Benim diğer siyah çantam büzgülü, aç kapat falan derken gına geliyordu. Bunu böyle böyle istersek küçük, hani ne deniyor buna? Omuz askısı. İstersek şu şekilde de yan askı olarak, yani şöyle, <laughs> siz benim gibi yapmayın, askılı çanta olarak kullanabiliyoruz. Gerçekten çok beğendim. Kendilerine tekrar çok teşekkür ederim.
Duyduğun gibi gelin alması var ve şu an şarkı çalıyor. Telif yeme problemimden dolayı videoya devam edemiyorum. Artık ne zaman giderlerse devam edeceğim. Evet, gelinimiz çıktı buradan. Evlenen, daha önce evlenmiş olan, yeni evlenen veya uzun yıllar hiç fark etmez ne zamandır evli oldu. Herkese mutluluklar diliyorum. Bütün evli çiftlere gerçekten Rabbim bir yastıkta kocatsın. Şimdi dolaba geçmeden önce <laughs> açıkta bırakmışım. Neyse içinden başlayayım. Dışını sonra gösteririm. Işığımızı açalım. Ha. Şöyle geçen hediye gelmişti ya bu. Bunu böyle kapıya astık biz. Nasıl olmuş sence? Şey dedim içine tahtadan, hani plexi yazıyorlar ya, plexi de tahtadan böyle Uraz yazdırsak ve burada sadece bir Uraz yazsa, hani onun odası <laughs> olduğu belli olsun diye. Şöyle göstereyim. Allah'ım. Heh. Şu şekilde oldu. Çok da abartılı olmaması bizim hoşumuza gitti açıkçası. Ve o da şu anda tabii ki de birazcık boş. Dolabımız burada. İçini göstereyim ilk olarak. Bunları çok gelişi güzel yerleştirdik. Çünkü dün gece biz <laughs> bu dolabı kalktık sildik. Yani ben çünkü üstlere çok fazla uzanamadığım için altları silmiştim. Üstleri falan Eren'le beraber hallettik. Böyle bu şekilde kıyafetlerimiz var teyzesi burada. İşte bunlar az önce gösterdiklerim zaten. Geçeyim. Senin hiç görmediğin şu hırka vardır. Şöyle şekilde. Bunu göstermiştim. Bunu göstermedim. Bu var şöyle. Kadife bir tulum. <laughs> Sonra şöyle bir takımımız var. Buna bayıldım. Bayılarak aldım. Bunu göstermişimdir muhakkak. Betül teyzemizin hediyeleri. Bunları da gösterdim. Bunu da gösterdim. Bunları da gösterdim. Bir de şöyle bir tulumumuz var. Burada da <laughs> ayakkabı, patik ve çorapları. Burada Başak teyze halımı, artık neyse <laughs> halı olmaz da Mustafa'mla birlikte aldığı takımı var. Onu kutusundan çıkarmadım. Şu an çok düzenli duruyor. İşte bunları buraya koydum. Burada da bu şekilde bir çekmecemiz var. Ve çekmecede şu an zıbınları var. Buralara işte organizer söyledim. Onları bekliyorum. Böyle çorap, <laughs> eldiven ne bulduysam koydum. Bunlar burada kalmayacak. Battaniyelerin falan yeri aslında burası. Bu şekilde bir dolap yaptırdık. Böyle üç tane çekmece var. Şöyle göstereyim bir saniye. Ve en altı sepet olmak zorunda bunların. Şu an eğilemeyeceğim. Bak ne yapacağım şimdi. <laughs> Bunlar sepet olmak zorunda çünkü aşağıya menteşe geldiği için çekmece olmuyor. O yüzden oraya da oyuncaklarını falan koyarız diye düşündük. Şimdi kapatayım şöyle. İçini göstermiş oldum. Böyle bu şekilde çarpmayayım <gasps> dedim. Tartıya çıktım. Böyle bu şekilde bir köşe dolabımız oldu. Kupları var ama henüz takmadık. Kuplarla ilgili de konuşacağım. Şimdi ben bu tarafı nasıl açacağım? <laughs> Kulp olmadığı için yukarıya da şey yapamıyorum. Artık Bismillahirrahmanirrahim. Heh. Böyle burası da bu şekilde.
Böyle bu şekilde. Buraya çok fazla bir şey yaptırmadık. Çünkü burayı biz ilk etapta yüklük olarak kullanacağız. Zaten söylemiştim. Şimdi gelecek <laughs> buraya eşyalar var ama henüz değil. Şu an değil. Ve bu şekilde bırakmamızın sebebi de ileride hani ihtiyaca göre işte buraya bir pantolonluk mu yaptırırız ya da ne bileyim raf mı yaptırırız, yoksa tekrar işte küçük çekmeceleri oluyor Ikea'nın, çekmece mi yaptırırız, ihtiyaca göre değişir. Burası da bu şekilde raf raf böyle. Bu kısmı stok kısmı olarak ve şey kısmı olarak düşünebiliriz. Yüklük kısmı olarak düşünebiliriz. Burası çok fazla kullanılmayacak yani. Söylediğim gibi şöyle şu şekilde şu menteşeleri bekledik işte. Ne zamandır. Çok şükür geldiler ve hallettik. Böyle köşe dolap. Bu dolabın güzelliği şu. Şu kısmı şuradan istediğim gibi ayırabiliyorum. Burası ayrı bir dolap. Burası ayrı bir dolap olabiliyor falan. Kuplarını bulamadım ama şunu söyleyeceğim. Bu kuplardan ayrı olarak satılmıyormuş. Yani bu o kadar moralim bozdu ki aslında. Biz de böyle düz siyah top yuvarlak bir kup tercih ettik ama kuplar yok ortada. Buradadır diye tahmin etmiştim. Dün akşam çünkü Eren'deydiler. Yok, bulamıyorum şu an. Neyse ya, görselini bari bulursam koyarım da. Yok yani o kuplardan, bu şifonyerin kupundan. Hani hem şifonyerin de kubunu değiştirsek mi diye ama böyle de çok hoşuma gitti şifonyer. Ya ben <sighs> video çekmeyi unutmuşum ya. Tipime, saçıma, başıma bakın. Neyse öyle yani, ama şunu söylemek istiyorum. <laughs> Boynumun borcu. Ikea'dan bir daha asla böyle kendi çizdirdiğim bir dolap, bir şey almam. Çünkü mesela bunu aldık, bu böyle hazır satılıyordu direkt, tamam mı? Bunu aldık ve direkt geldik. Hani her şey içindeydi. Ama kendimiz çizdirdiğimiz zaman yok işte çekmecesinin stoğu yok, bekleyin. Yok işte ne bileyim askının stoğu yok, bekleyin gibi, hani sallıyorum şu an. Yani şu kapakları biz takamadık. Ve şöyle bir şey, bu şu da bundan ayrıyetten satılıp hiçbir şekilde dolaba da ek yaptıramıyoruz ve lazım olan <laughs> sadece üç tane. Bir ara şey dedim ya, şu alttan üç tanesini çıkaralım da aa içinden çıkmadı diyelim yani. Ya, çünkü <laughs> saçma olacak birazcık ama moralim bunu bozmuyorum. Böyle bir şey olduğunu bilmiyordum. Ikea'dan çok ürün aldım. Ürünlerinden çok da memnunum aslında. Ama dediğim gibi ilk kez böyle olanın dışında bir şey çizdirip aldım ve gerçekten pişmanlıklar silsilesi yaşadım, yaşamadım değil. Bu arada dolabımızı Hüseyin dedemize aldı. Çok teşekkür ederiz buradan Hüseyin dedemize ve babaannemize. Yani bilmeyenler için söyleyeyim, Hüseyin <laughs> dede Eren'in babası oluyor.
Ee, yanımızda yoktu ama o aldı. <laughs> Ne demek istediğimi anlamışsındır zaten. Dedim çok da merak ediliyordu. Fikir olsun işte ben de yapacağım, nasıl tercih ediyorsun diye. Bir de bana herkes, ben işte dolap almaya karar verdiğimde sorduğumda büyük dolap al ne olursa olsun yetmiyor dedi. Hatta kayınvalidem bile dedi ki yetiremiyorum. Üç <laughs> tane dolabı Serya işgal etti dedi. Serya onlarla kaldığı için. Böyle bu şekilde oldu dolabımızda. Dolabı çok beğendim. Şimdi halımız ve perdemiz kaldı. Ama biz burada bu kadar büyük bir alan kalacağını tahmin etmedik. <laughs> Etmiyorduk. Fakat burada bayağı böyle bir alan kaldı. Şimdi ben iki tane halı hiç sevmiyorum normalde. Eskiden bu odada da kullanıyordum ama hoşuma gitmiyordu. Ama şu an mecbur <laughs> iki tane halı almak zorundayım. Buraya nasıl bir halı olur? Şöyle göstereyim. Bu arada bu şifonyer de buraya geçecek. Bu gidecek zaten söylemiştim. Nasıl bir halı yapabilirim? Nasıl per perdeyi bu arada şey düşünüyorum kesinlikle. Rustik istiyorum. Hani böyle borulardan geçen. Avize, bu da gidecek. <laughs> Buraya nasıl bir avize olur? Bilmiyorum şu an. Çünkü duvarımız bu renk. Halı ne renk olursa beyaz da falan yakışır. Bu renk bir halı istemiyorum. Çok boğar. <laughs> Böyle işte bize bunlarla oyalanıyoruz şu anda. Yani böyle bunlarla gün geçiriyorum ben de şu anda, düşünüyorum, ediyorum falan. Hani önemli olan tabii ki de sadece bebeğimin sağlıklı olması. Ama bunlarla da uğraşmak böyle biraz iyi geliyor. Çünkü pandemi sürecinde olduğumuz için ki vakalar çok fazla artmış gene. Lütfen herkes çok dikkat etsin. Çok fazla dışarıda bir şey yapamıyorum, işte ailemin yanına gidemiyorum, tatile gidemiyorum falan. Ben de bunlarla oyalanıyorum. Rabbim isteyen herkesin gönlüne göre versin. Gerçekten hani hiç kimsenin içinde hiçbir şey kalmasın. Hani bizim illaki <laughs> kalıyor. İnsan, insanız kalıyor ama inşallah kalmaz yani, ne diyeyim. Öyle ben şimdi çok konuştum ve çok ayakta durduğum için birazcık yoruldum. Şöyle azıcık bir uzanayım, dinleneyim. Ondan sonra buradayım. Saatler saatleri kovaladı ve çok tatlı bir misafirim var. Kız! Kız, sürpriz kız. Peri kızı. Serya.
Yapsana bay bay.
Kız Serya.
Ben geldim de hadi.
Bak bak bak.
Bak nasıl gülüyor.
Abi, yemin ediyorum sinsi
Serya.
Sinsi sinsi gülüyor bak bak.
gülüyor. Sinsi sinsi.
Hadi yengeye baksana bak anne bak herkes seni görmek istiyor.
Bak bak. Bıyık altı gülüyor.
Serya.
Böyle amcasıyla yere yattı bunlar. Eren sen ne yapıyorsun aşkım?
Serya.
Ben Serya ne yaparsam yap.
<laughs> Dur ben geleyim onu şimdi.
Serya.
Bak ben ne yaptım onu.
Bak bana. Eğer bana bakmazsan seninle oynamam.
Bak ben onu yemeyecek miyim?
Amcaya baksana.
Ben şimdi onu yemeyecek miyim?
<laughs>
Ben şimdi seni yemeyecek miyim? Ha? Isırmayacak mıyım seni?
Merhaba de. Serya merhaba desene.
Merhaba de oğlum.
Serya bu arada çok güzel satranç oynuyor değil mi?
Evet. Sen ne uyuyorsun?
Nasılsınız de.
Nasıl oynuyorsun?
Hadi bir uyuyorsun ya.
Tamam, seninle oynayacağım zaten ama sen ilk önce dizmen lazım.
Benimle oynasana ya.
Eren o çoraplar ne? Allah senin iyiliğini versin.
Onları sakla böyle.
<laughs> Sakla sakla.
Koltuğun altına.
Bu arada Hatice annem de burada fakat şu an dinlendiği için onu göstermiyorum. Selam ver anne arkadan.
Merhaba, selamlar.
Evet. Benim de haberim yoktu bugün geleceklerinden, böyle sürpriz
Sürpriz.
Surprise.
yapmışlar.
Hadi Serya'cığım biz.
Dedim videoyu kapatmadan dedim Serya'yı da göstereyim.
Evet, çünkü Serya satranç oynuyor bildiğiniz.
Hadi.
Kız hadi güle güle de el salla bari hadi.
Ha, bakın şimdi.
Bay bay desene Serya.
Bakın.
Heh.
Bay bay,
Bakın.
Ha nasıl o satrancı nasıl oynadı?
kalp öpücüğü verir misin? Kalp öpücüğü ver.
Ha, teşekkür ederiz.
Aferin benim kızıma.
Şimdi bakın. Hmm, buraya uyuyacağız. Küçük ama şimdi. Uçaktan uyuyor.
Serya, Uraz nerede?
Kayında.
Hı hı.
Sen ne aldın Uraz'a bugün markette?
Mamalar.
Bir şey aldım, mama aldım.
Mamalar.
Evet, ablası Uraz'a mamalar almış.
Ama senden gidiyor.
Senden gidiyor.
Evet.
Evet,
Sen yiyorsun.
Nasıl gidiyor?
sen gidiyorsun.
Ben yiyorum. Benim hortumumdan ona gidiyor. <laughs> Aşkım bir şey söyleyeceğim.
Görüşürüz de.
Hayır.
Bana az önce şey dediğin farkında mısın? Çocuk yoruyormuş. Hatırlıyor musun? <laughs> Gelmiş bana diyor ki aşkım yoruyormuş çocuk diye.
Biz ayaklarını acıyacak.
Ah, ne yaptın kız?
Acıtma bir yerlerini.
Ha, geliyor oraya.
Ayaklarını acıyacak.
Heh, aferin. Görüşmek üzere de.
Bakmıyorum ki.
Ha, görüşmek üzere de.
Kendisine bak.
Dur bu tarafa yap. Anneye göstermeyelim.
Teşekkür.
Ha.
Görüşmek üzere. Sizi seviyorum de.
Görüşürüz.
Sizi seviyorum de.
Sizi seviyorum.
Çok seviyorum de.
Çok seviyorum.
Kalp öpücüğü ver. Kalp öpücüğü ver oraya. Elinle kalp öpücüğü verir misin?
Hadi ver kalp öpücüğünü. Oley! Hadi bay bay.
Bye bye. Hadi uyu.
Bugünü ve bu videoyu bu şekilde bitiriyorum çünkü çok oyalanmışım odada falan olsun. İyi yaşa aşkım.
İyi yaşa, sağlıkla. <laughs>
Odada falan çok oyalanmışım. Detaylı detaylı resmen bir oda turu yapmışım. En azından bunda da dolabı falan göstermiş olayım. Fikir olsun insanlara diyorum. Beni ve bizi buraya kadar izlediğin için çok ama çok teşekkür ederim. Bir sonraki vlog ve videolarda görüşmek üzere. Hoşça kal. Allah'a emanet ol. İyi yaşa aşkım. Komba yapıyor Eren gene.